Evet çocuklar, herkese tekrardan merhaba. Isınmamızı bitirdik, esnetme gerdirmelerimizi yaptık. Şimdi ayakta yürüyüşlerimiz ve hayvan yürüyüşlerimize devam edeceğiz. Bunların hepsini hatırladığınıza eminim. Şimdi ben size hareketleri hatırlatmaya çalışacağım. Ve siz de bunları evde tekrar etmeye çalışacaksınız. Anlaştık mı? Ben yine hareketleri size kısa göstermeye çalışacağım ama dediğim gibi sizin evde alanınız daha dar da olabilir, daha büyük de olabilir. Olabildiğince hareketleri fazla yapmaya çalışın. Ben size olabildiğince fazla hareket göstereceğim ama hepsini aynı gün yapmaya çalışmayın. Yani ayakta yürüyüşleri mesela ben on tane falan göstereceğim. Siz günlük beş tanesini yapabilirsiniz. Hayvan yürüyüşlerini göstereceğim. Yine günlük beş tane hayvan yürüyüşü. Yani toplam günde on tane hareket yapabilirsiniz. Yani bunları olabildiğince fazla tekrarlarla yapmaya çalışın. Yani dediğim gibi hareketler, siz hareketleri az yapın ama fazla tekrarla yapın. Her gün farklı hareketler yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hazırsak başlayalım. Hazır mısın Abdullah?
Hazırım hocam.
Hadi gel. Geç bakalım en başa. Şimdi bizim parmak uçlarında yürüyüşümüz var. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hadi bakalım. Kaldır ellerini yukarı. Karşıya bak, parmak uçlarında yürümeye çalış. Evet çocuklar, bunu parmak uçlarında yapabiliriz, topuklarda yapabiliriz, ileri geri yapabiliriz, yanlara doğru yapabiliriz. Hepsini yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Topukları da gösterelim Abdullah. Evet, kaldır kollarını. Evet, hepsini zaten biliyorsunuz. Geç bakalım tekrar başına. Evet, sıçramalardan da birkaç tane gösterelim. Kanguru sıçramasıyla başlayalım. Tut bakalım belini. Başla. Evet. Harikasın. Evet, tekrar geç başa. Hadi bakalım sağa sola devam et yapmaya. Eller belde. Sağa sola sıçrama. Evet. Harikasın. Tekrar başa. Aç kapa gösterelim Abdullah bir tane de. Hadi bakalım. Evet. Tekrar başa geçelim. Makas hareketi yapalım. Küçük makas yapalım. Büyük makas da yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Eller belde. Kaldır ayaklarını yukarı. Kaldır, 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 kaldır. Harikasın. Geç bakalım tekrar. Evet. Ayakta komando yürüyüş yapalım Abdullah. Eller belimde, göğsüm dik. Adım atıyorum, arka dizimi yere koyuyorum. Tekrar adım atıyorum. Tekrar arka dizimi yere koyuyorum. Hadi bakalım. Evet. Geç bakalım. Sonra sıradaki hareketimiz ne olsun ne olsun? Yarım burgu yapalım. Hadi bakalım. Adım alıyorum. Hadi bunu beraber yapalım. Hazır mısın? Ayaklarımı birleştirdim. Adım alacağım. Yukarıya sıçrayacağım. Arkamı döneceğim. Hadi. Adımımı aldım. Sıçradım. Arkamı döndüm. Bir tane daha yapalım. Hadi bakalım. Adım al. Sıçra. Arkamı dön. Güzel. Hadi bakalım gel. Evet. Yarım burgumuz da böyleydi. Yapabilenler tam burgu da yapabilir. Anlaştık mı çocuklar? Şimdi ne yapalım? Uzun atlama yapalım. Hadi bakalım. Ayaklarımı kapattım. Ellerim arkada. Olabildiğince ileri ve yukarı sıçrıyorum. üç, iki, bir. Zıpla. Hop. Sıçradım. Evet. Tekrar bir tane daha yapalım. Eller yukarıda bitirelim. Hop. Sıçradım. Ellerimi yukarıda bitirdim. Harikasın Abdullah. Bir tane de kendin yap.
Çok güzel. Gel bakalım tekrar sıranın başına. Evet. Ayak savuruş da yapalım. Aç bakalım kollarını yanında. Önde ayak savuruyoruz. Kaldırabildiğin kadar yukarı kaldırmaya çalış ayaklarını. Yukarı. Süpersin. Yukarı. Yukarı. Evet. Harikasın. Evet. Güzel. Aynı hareketi yanlara doğru da yapabilir miyiz? Ortada yanlara doğru savurmaya çalış. Hadi bakalım yana savur. Evet, aynen. Adım al diğer ayak. Adım al diğer ayak. Evet. Evet. Tamam, yeterli. Evet çocuklar. Bu kadar hareket yapmamız ayakta yürüyüşler için yeterli. Bunların evde hepsini tek, hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım şimdi hayvan yürüyüşlerine devam edelim. Hazır mısın? Hadi bakalım aç bacaklarını, açık bacak ayı yürüyüşüyle başlayalım. Evet, devam et. Açık bacak ayı, ayı yürüyüşünde ne yapmıyorduk? Dizleri hiç bükmüyorduk değil mi çocuklar? Evet, süpersin. Geç bakalım. Evet, deve yürüyüşüne devam edelim Abdullah. Koy bakalım ellerini yere. Kapat ayaklarını. Evet, süpersin. Harikasın. Güzel. Geç bakalım. Ayı sıçraması yapalım. Aç bacaklarını kocaman. Ellerini yere koy. Öne doğru sıçramaya çalış. Hadi bakalım. Dizleri hiç bükmeden yapıyoruz yine bu hareketi de. Harikasın Abdullah. Evet. Güzel. Gel bakalım. Sonraki hareketim ne olsun? Bence ördek yürüyüşü olsun. Tut bakalım ayaklarını sıkı sıkı. Evet. Minik minik adımlarla karşıya kadar yürüyorum. Evet, süpersin. Dönerken de yap hareketi. Evet çocuklar, alanımız çok darsa bak dediğim gibi hareketi ileriye doğru da yapabiliriz, geriye doğru da yapabiliriz. Hiç durmadan evde dolanarak bu hareketleri yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şimdiki hareketim ne olsun? Kapalı bacak solucan yürüyüşü olsun. Uzun oturuşa geç Abdullah. Ayaklarını kapat. İleriye doğru çek kendini. İttir yani. Kaldır ayaklarını yukarı. Süpersin. Devam. Evet, harikasın. Evet. Abdullah, seni branşını değiştirsek mi, ne yapsak? Yoksa jimnastikçi mi yapsak seni? <laughs> Hadi bakalım, devam. Harikasın. Geç bakalım sıranın başına. Açını da gösterelim bunun Abdullah. Evet, başla. Yine uzun oturuşta gidiyorum. Önce gittim. Ayaklarımı kaldırıyorum. Kocaman açıyorum bacaklarımı. Evet, süpersin. Tekrar yap. Evet. Bir tekrar daha yapsan yeterli. Harikasın yakışıklım. Gel bakalım. Peki sıradaki ne hareketi, hangi hareketimiz olsun? Ne olsun? Duyamadım. Tavşan sıçraması mı? Peki hadi bakalım. Tavşan sıçraması yapalım. Evet, uzan ileri. Evet, tavşan sıçramasını ne yaptık? Sanki az önce ben kurbağa sıçraması, kurbağa sıçraması diyenleri duydum gibiyim. Hadi bakalım kurbağa sıçraması da yapalım. Başla. Evet. Harikasın. Güzel. Evet. Gel bakalım. Hangi hareket yapalım? Küçük topal köpek de yapalım. Koy bakalım ellerini yere Abdullah. Bir tane ayağını kaldır. Evet, küçük küçük sıçramaya çalış. Evet, harikasın.
Evet, süpersin Abdullah. Gel bakalım. Ne yapalım? Yengeç yürüyüşü de yapalım bir tane. Başla. Ters plank pozisyona geç Abdullah. Evet. Geri geri de yapabiliriz, düz de yapabiliriz. Yarıdan sonra düz, e, öne dön. Bu tarafa dön. Evet. Biraz da düz yap. Evet. Düz de yapabiliriz çocuklar, ters de yapabiliriz. Hadi bakalım. Evet. Sıradaki hareketim. Hadi bakalım. Bence anneyle babayla beraber el arabası yürüyüşü de yapabiliriz. Koy bakalım ellerini yere. Ayaklarımı tuttum. Evet. Dönüşte de yapalım Abdullah. Dön bakalım. Evet, süpersin Abdullah. Harikasın. Evet. Yeterli. Hadi bakalım çocuklar. Tekrar bir su molası daha verelim. Az için ama, tamam mı? Hadi bakalım.